Bugün YouTube kanalımızda sizlerle kargı kamışının kullanım alanlarından kargı kamışının hakkında bilgiler paylaşacağız. Ayahuasca çayı olarak da bilinen kargı kamışı çayı, beyinde bu iki kaşımızın ortasında hemen hemen bulunan epifiz bezi ismindeki bir mutluluk hormonunu da saçan bir hormonu çalıştırdığı için ve epifiz bezinin hormon üretmesini sağladığı için, D M T salgılamasını sağladığı için Ayahuasca çayı da olarak da bilinmektedir. Epifiz bezinin salgıladığı salgı genellikle insanoğlunda yeni doğan çocuklarda ve bir de ölüm esnasında zekarat olarak bilinen dönemde epifiz bezi çok fazla salgı çalış-, sağlamaktadır, çok çal-, çalışmaktadır. İnsanlarda ve canlılarda hemen hemen bütün mahlukatta bulunan epifiz bezi genellikle insanoğlunda hem D M T salgılamaktadır hem de mutluluk hormonunu çalıştırmaktadır. Ancak hayvanlarda mutluluk hormonunu pek salgılamayan epifiz bezi insanoğlunda hem mutluluk hormonu çalıştırmaktadır hem de D M T yani canlılarda rüya görmeyi, halüsinasyon görmeyi sağlamaktadır ve genellikle bu doğum esnasında ve doğumdan saatler sonra içinde ve ölüm esnasındaki kişilerde çok fazla çalıştığı görmek, görünmek, bilinmektedir. İşte bu nedenle kargı kamışı, Ayahuasca çayı da bu nedenle bu iki kaşımızın ortasında bulunan epifiz bezini, yani mutluluk hormonu çalıştıran ve bir de D M T hormonu salgılamasını sağlayan bezin çalışmasını sağlamaktadır. Ve üçüncü kalp gözü olarak da bilinen bu organın çalışmasını da sağlamaktadır. Ancak kargı kamışı bu uzunluklarda Türk halk müziğinde çok değerli bir müzik aleti yapılmaktadır. Çok değerli bir çalgı aleti yapılmaktadır. Eski Türk filmlerinde özellikle koyun ve koçlar, keçilerin, mera hayvanlarında örnek alınarak içine alınan filmlerde genellikle kargı kamışıyla kaval yapımında da kullanılmaktadır. Ve bu D M T deposu olan kargı kamışından çıkan kavalın sesi de insanı ve canlıları derinden etkilemektedir. Derin duygulara bürünmektedir. Ancak kargı kamışının kullanım alanları sadece kaval yapımında değil ve çay yapımında kullanılmamakla birlikte Anadolu'da çok eski çağlardan günümüze ev yapımında, baraka yapımında, kargir ev yapımında kullanılmaktadır.
İşte bu gördüğümüz köy evinde kargı, kargir evi olarak tek katlı olarak bilinen iki gözlü bir aralık tipindeki evde işte bu kavak ağacı direklerinin üstüne konulan kargı kamışları ve arkasına konmuş hasır otu, semer otu, saz otu gibi isimleri olan saz otuyla birlikte üzerine cik olarak da tabir edilen bir çamur katmanla ve üzerine toprak da ilave edilerek ve üzerine daha üzerine top, toprak üzerine yıkanmamış sanayi tuzu da konarak yuvak ismindeki bir taş silindirle yoğularak işte damların uzun süre yağmurda, çamurda akmamasını sağlamaktadır. İşte bu gördüğümüz bağ evi de kargı kamışından yapılan bağ evidir. Ve kargı kamışının kullanımlarından daha fazla bahsetmek istersek, genellikle Anadolu'da yörükler koyun ve kuzuluklarda koyun ve kuzuları birbirine ayırmakta ve seracılıkta, sebze meyve yetiştiriciliğinde de kullanılmaktadır. Bir fasulyenin dibine koyduğumuz bu organik kargı kamışı fasulyenin veyahut da salatalığın, domatesin toprakla bir araya gelip mantarlaşarak çürümesini engellemektedir ve sera yetiştiriciliğinde organik bir ürün olarak da kargı kamışı kullanılmaktadır. Seracılar bu amaçla kullandıkları kargı kamışını iki metre civarında isteyerek tanesini yetmiş kuruşa, elli kuruşa, bir liraya varan bir meblağlarda almaktadır. Ve kış aylarında işlerin olmadığı dönemlerde kırsal alanlarda, köylerde uğraşan, çalışan insanlar da kargı kamışı yetişen bölgelerde bunları ağaç motoruyla ve keskin bıçaklarla, tahralarla, kesici aletlerle balyalayarak ticaretini yaparak kış aylarında bu kargı kamışıyla da para kazanabilmektedir. İşte insanoğlu için günümüzde pek bilinmese de kargı kamışından yine bir bıçkıyla, kesici bir makas ve aparatla bunu dörde ayırarak bu kargı kamışından kimsesiz çocuklara oyuncak yapılmaktadır. Ve Roman vatandaşlarımız geçimlerini sağlayabilmek için bunlardan çeşitli el örme sepetleri, fileler, işte hamalların kullanabileceği, limon çekiminde kullanabileceği sepetler, aparatlar, çeşitli araç gereçler yapmıştır. Kargı kamışı şüphesiz insanoğlu için çok faydalı, yararlı bir bitki türüdür.
Kuraklığa ve susuzluğa son derece dayanıklı olan kargı kamışı sadece bir kütük üzerinde monte edilmiş gibi kütük üzerinde olduğu için bir sezon iki sezon yağmur yağmasa da tamamen doğaya adapte olarak susuzluğa da son derece faydalı olmaktadır ve dayanıklı olmaktadır. Erozyonu da önlemektedir. Her çeşit alanda kullanım olayı olan kargı kamışını bugün sizler için faydalarını, kullanım alanlarını anlatmaya çalıştık.